Herkese merhaba arkadaşlar, Star İşığı kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Alp Navruz'dan çok güzel bir Instagram paylaşımı geldi. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istediğim, sizlere video halinde derleyip sunuyorum. Alp Navruz Ayça Ayşin Turan'ı korkuttuğu anları e, Instagram hesabından video halinde paylaştı. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan arasında e, çok güzel e, eğlenceli anlar geçiyor. Ada Masalı dizisinin kamera arkasında da eğlenceli videolar gelmekte. Alp Navruz'a dair, Ada Masalı da, e, dizisine dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. Ada Masalı dizisiyle ilgili, Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan ile ilgili her şeyi kanalımda paylaşıyorum. Şimdilikse benden bu kadar arkadaşlar. İyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.